Türkiye nasıl? Ebenin nikahı. O neydi? Oğlum bug'a mı girdi? O nasıl bir hasar lan? Oğlum bu adamın da canı. Nasıl bir anda hepimizin canını şey yaptı ya? E, a ananın nikahı. Hocam ben kaçıyorum. Oğlum bu adamın hasarı ne? Bak gözükmüyor adam arkadaşlar. Nerede adam? Çok iyi kanka. Çok iyi oyun. Görünmez oldu şimdi. Nerede oğlum adam ya? Ben göremiyorum adamı kanka. Nerede abi, nerede? Nerede bu adam? Allah aşkına niye hile açıyorsun ya? Derecelideyim amına koyayım ya.
Arkadaşlar oyunuma ilk defa denk geldi. Gerçekten ilk başta fark edememiştim ama sonrasında işin cılkını çıkardı yani. Oyunun sonlarına doğru herkese tek atmaya başladı. Görünmez olmaya başladı. Zaten videoyu izlerseniz anlayacaksınız. Ee, beni ilk defa izleyenler olacak şu an. Çünkü LoL'de çok hileye denk gelinmiyor ya da bug'a denk gelinmiyor. O yüzden benim için de bir tecrübeli bir video oldu.
Selamlar arkadaşlar. Bugün support önüne Pyke oynuyorum.
İyi seyirler.
Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar
You ask me, I know my and she just jumping on my dick. I know she like it 'cause she.
hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ana çarımdayım. Ama bunlar ne yapıyor? Bunlar invade'e geldiler. <clears throat> Dur sesimi düzelteyim. Bugün ana çarımdayım. E, facecam, facecam'li video atıyorum tekrardan. Neden bu aralar çok facecam'li atıyorum bilmiyorum. Bir yorum gördüm. <coughs> Konuşamıyorum lan. Bir yorum gördüm abi, bakıyorum kaz yaptığın için full facecam açıyorsun. Alakası yok Johnny. Açmak istediğim için açıyorum. Diğer türlü böyle bazen kendimi müsait hissetmiyordum. Şu an facecam videolardan daha keyif alıyorum. O yüzden facecam'li atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz videoyu. Birazcık öğretici ve tryhard olacak. Dereceli maçtayım, ana çarımdayım. Ee, geçen gün attığım videodan sonra hiç oynamadım bu çarda. Dereceli falan. Ve bu aralarda izlenmelerden memnunum. Hani böyle şeyin kötü olmasına rağmen memnunum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herhalde ilk kanı kayısı alacak. Yok, al, alamadı herhalde. Hocam nasıl alamadınız lan şunu? Alın al. Nasıl alamadılar ya? Ee, matchup bu arada yani ne bileyim kolay değil. Hani bazen kolay derim ya. Kolay değil arkadaşlar. Orta. Şimdi Kalista ile uyumumuzu da bilmiyorum o kadar. Ne yapıyor? Dur geliyorum gel. Geliyorum geliyorum. Hocam maksimum. Burada minyon birkaç tane kaybederiz. Ama şu adamı alırsak çok worth olur.
Oğlum vuramadım mı? Q'yu tutturamadım. Allah, Q'yu tuttursaydım kill'i ben alırdım büyük ihtimalle. Ee, kill Twitch'e kaldı. O da iyi de kötü oldu. Word değil arkadaşlar. İlk kanı nasıl Rek'Sai, Rek'Sai aldı bilmiyorum. Katarina'mız kötü oynadı orada. Bekle dur bekle. Bekle bekle. Bunu al. Çok güzel, son anda tepki verdik de. Abi yine öldük ya. Dur ölme ölme. Dur ben alırım onu. Tamam güzel arkadaşlar. Şu an Word oldu işte ama Twitch öldü. Ölmeseydi bu arada mükemmel olacaktı arkadaşlar. Bu videoyu da bu arada üç yüz like gelirse mutlu olurum. Ee, atmaya çalışıyorum arkadaşlar atabildiğim kadar videoları. Güzel güzel hocam. Hocam dediğim gibi size birazcık tecrübelerimi falan aktaracağım. Birazcık öğretici tarzı olacak. E, dereceli maçlarda tryhard oynuyorum genellikle. Hani böyle hiçbir şey yapmıyorum. Ee, bana çok böyle flame atmadıkları sürece hiç yazmıyorum etmiyorum yani. Sadece bilgi veriyorum hani flash'ı şu zamanda gelecek falan filan. Oversize giyince bu arada zargana gibi gözüküyorum. Diyen var hocam. Yenildik arkadaşlar. Bu eli alamayız yani. Bu Twitch'i alamayız. Diyen var. Neyse hadi biz taşımaya çalışalım. altı level'da alabiliriz bu arada. Şu an alamayız. Çünkü Lulu kalkan falan basıyor. Sıkıntı yani. Anca böyle hatalarını beklememiz gerekiyor. Benim chip buff'ım var ama. Hop misali. Sıçra attı arkadaşlar. beş dokuzda öldüm. beş dokuz attığına göre on dokuzda arkadaşlar. Bu adamın sıçrası gelecek. Çok güzel oldu sıçrasını almam. Hop ne yapıyorsun Rek'Sai? Bir dakika, emsali misali Rek'Sai mi diyorsundur? Bu adamı alalım. Kai'Sa da bizde. Toplu mu hocam? Grup herhalde. Yok. Şu an Katarina'nın da gelmesi gerekiyordu da. Şu an adamlar burada kanka. Bence biz boş boşa giriyoruz şu an. Öleceğiz ben, ben söyleyeyim. İkisini de tutturdum. Çok güzel oldu. Word yine Word aslında. Şu an yine Word. Ama ölen hep Twitch oluyor. Twitch adına üzülüyorum yani. Ama doğru kişiyi kastırdığına emin olsun. Doğru kişiyi kastırıyor arkadaşlar. Böyle insanları severim. Hop hemen. Türkiye nasıl? Ebenin nikahı. O neydi? Oğlum bug'a mı girdi? O nasıl bir hasar lan? Oğlum bu adamın da canı. Nasıl bir anda hepimizin canını şey yaptı ya? Bunda rework falan mı geldi? Hop baba hocayı. Hocam eve gideceğiz de. Hemen bir base atalım. Durumumuz gayet iyi. Takıma altı kill katkımız olmuş. Zaten takımda da altı kill varmış. Allah-u Teala affetsin.
Ha, güzel, bakın bir ve birde alması iyi oldu. Bir tane de şey alayım ya. Hiç şey almıyorum. Çizim almıyorum hiç. Şu an eğleniyoruz hocam. Ramazan'da kendimi erimiş gibi hissediyorum arkadaşlar ya. Kaslarım eridiğini hissediyorum. Allah affetsin. Hemen buradan göğüs aldıralım. Öldüm kanka. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Allah kahretsin. Ölme lan sen de. Bir kere ölme lan. Lan olan bu adam oluyor hep ya. Vallahi yazık ha. Tamam, güzel. Çok güzel be. Aa, ananın nikahı. Hocam ben kaçıyorum. Oğlum bu adamın hasarı ne? Kanka bu ne ya? Kanka bu hasar ne bunda? Ben mi bilmiyorum. Twitch harbi gelme kanka artık. Vallahi X P falan alamıyoruz. Kill alıyoruz da X P alamıyoruz daha. Şu Rek'Sai gelip tüm killleri topluyor çünkü. Şu an yeter. Ee, gelmesin daha. Biz kendi başımıza oynasak daha iyi olur. Arkadaşlar ben bir şey mi bilmiyorum? Bu adam niye bu kadar tek atıyor? Bu, bu level'da itemleri de yok. Hani canım bu kadarken şu kadar oluyor. Yine geldi ya. Al bunu al. Oğlum adamın doja bak. Oğlum adam mükemmel doş attı lan. Oğlum çocuk ne oğlum? Allah Allah. Anlamadım ki oğlum bu adamın şeyini. Çok güzel doş attı ya. Hayran kaldım yani. Ay ince. Bak yine dalacağım, Rek'Sai gelecek diye korkuyorum arkadaşlar. Ve ultim yok. Adam benim namusumla oynadığı için. <laughs> Bir şey yapmadan öldü. Gel bunu. Ulti atacak. Çok iyi. Kalista'nın alması çok daha iyi arkadaşlar. En azından çocuk taşıyabilir diye düşünüyorum. Gel kanka buraya alalım. Taşırsa Kalista taşır yani. Şu an yedi sekiz dokuz kill katkımız olmuş Kalista'nın. Kalista'nın sekiz dokuz aynı. Adamın dibi. Şu an çok iyi gidiyoruz ikimiz Kalista ile. Şu ilk kuleyi alsak alamayız tabii ki de. Hemen bir base atalım arkadaşlar. Böyle durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Hani sadece bot iyi oynuyorsa. Yani söyleyin arkadaşlar. Adamlarla V S atsınlar takımınız. Hani karşısındaki adam çıkmasın lane'den. Size gelmesinler yani. Öyle olursa kaybedersiniz. Allah affetsin hocam. Oha oğlum bu ne lan adamdaki?
O ne kanka ya? Ya bir rework falan gelmesi gerekiyor ya. Allah Allah ya. Bir dakika dur, vardır bir hikmet hocam. Yok abi ya. Lane'i alıyorduk, onu da vereceğiz şimdi. Bombok bir oyun şu an. İğrenç. Ölme ölme ölme. Ölme dur. Bence de hile arkadaşlar bu arada ya. Oğlum o doju inanılmazdı çünkü anasını satayım. Hop sıçra attı. on dört kırk beş otuz beşte. Aldık arkadaşlar. Dur. Ay! Çok iyi oynadım lan. Biliyordum bu arada al alamayacağım dedim. Multi'li bir oyun yapalım derken adamı aldık. Lucian'ı yine düşürmüş olduk. Tamam çık. Tamam çık hocam. Gayet iyi. Flash aldık tekrardan. Yok. Bak bu adam tek atacak. İzleyin arkadaşlar adamın hileyi. Oha bak. Tövbe estağfurullah ya. Allah var. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Allah Allah. Bak direkt canım fullendi. Ah be atar diye tahmin ettim. Adam hileyle bile oynayamıyor yani. Bir de hilesiz olduğunu düşünsenize. <laughs> Bak şey de yazmışlar. Ay. Oğlum var ya, hilesiz oynuyoruz lan oyunu, adam olun. Ben yani dedim ya arkadaşlar, dakika beşte o olması imkansız da o yüzden. Oyunuma hile geldi, evet çok güzel arkadaşlar. Allah belanı versin senin ya. Adam der tek sayı yapmış. Bak gözükmüyor adam arkadaşlar. Nerede adam? Çok iyi kanka. Çok iyi oyun. Görünmez oldu şimdi. Nerede oğlum adam ya? Ben göremiyorum adamı kanka. Nerede abi, nerede? Nerede bu adam? Allah aşkına niye hile açıyorsun ya? Derecelideyim amına koyayım ya. Aa hile. Allah'tan YouTube'a video çekiyorum. <laughs> Yani de denk gelene bak, hayatımda hiç hileye denk gelmedim ya. Oyun bize normalde.
Nerede kanka? Haritada gözüküyor anasını satayım. Anlamıyorum ki ya. Bu ne o ya? Bu ne kanka? Bu ne kanka? Göremiyorum adamı ya. Of. İnanılmazsınız kanka. Bu T R server'ı inanılmaz bir server ya. Denk gelen şeye bak ya. Adamlar baronu da aldı iki saniyede. Rek'Sai nasıl öldü kanka? Ben hala adamı göremiyorum. Ölüşünü bile görmedim yani. Oynayasım kalmadı ya. Hiç oynayasım kalmadı. Allah belanızı versin ya. Vallahi. Al kanka sana oyun. Çok güzel oyun ya. Mükemmel oyun kanka, mükemmel. Tövbe estağfurullah. G G Report ee, videoyu beş dakikalık oyun da aslında. Neyse arkadaşlar. Kayısı hocam küfür ediyor bize. Tanıyorum ben seni lan. Kanka denk gelen şeye bak ya. Kıskanıyordum seni kostümde. <laughs> Kanka denk gelen şeye bak. Oğlum çok inanılmaz ya. Şaşkınım, sadece şaşkınım ya. Bana ben bir oyun kaybederim arkadaşlar ama bu adam rep reportladığın anda ban yiyecek. Oha, altı yüz elli gold. Hop tak. Hop hocam beni denek olarak kullan. Ben görmüyorum adamı, görsem adamın üstüne atlayacağım. Neyse. Lan düşünsenize bu oyunu aldığımızı da hiç sanmıyorum. Çok iyi lan. Oğlum pes etmeyelim lan. Vallahi alabiliriz belki ha. <laughs> Arkadaşlar bakın zargını zargını Jerasus zargını hop. Erimiş değil mi arkadaşlar? Önceki videolara göre erimiş. Baksana oğlum, kas kalmamış anasını satayım. Su kal su kalmıyor ya kasta. Çok kötü gözüküyor. Bitsin ya bu oyun.
Lan öldüm ya lan. Keşke erken atlasaydım. Allah senin belanı versin adam ya. Yemin ediyorum. Tüm oyunun ağzını sıçtın ya. Ver F F ver. Ya ne hayır veriyorsun ki daha, adam hile bizi kesiyor görmeden anasını satayım. Daha neyini oynuyoruz ki bu oyunu? V P kanka. Ne bitirmeyin oğlum. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Hayatımda ilk defa hem oyun içerisinde hem videoda bir hile denk geldi. İyi ki bu videoyu çekmişim. Ya hile mi adam bug'ı mı kullanıyor onu bilmiyorum bu arada. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hemen sizi birlikte de banlayalım şu çocuğu. Eğer bana sonuç gelirse ben bunu şey yaparım. S S'ine veririm. Reportlayalım direkt arkadaşlar. Bak boş yere lose aldım yani şu an. Değdi mi? Yok. Şu an altın iki olacaktım. Ee, ne abi bu? Hile. Ee, hile kullandı. Neyse arkadaşlar. Evet ben şimdi şey yaptım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ee, bu, bugünlük de size bir değişiklik oldu. Siz de görmüş oldunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.